Allah Celle Şanuhu mübarek Kur'an'da bizleri farklı renklerde, farklı şubelerde ve kabilelerde ve farklı lisanlarda yaratmış olduğunun onun ayetleri olduğunu söylüyor. Lisanlarınızın ve renklerinizin farklılığı da onun ayetlerindendir. Rum suresi hatırlayın başlayacak öyle başla. Yani baş, sure öyle başlamıyor yani bir bölümdür o. Onun ayetlerinden biri de diye başlar. Renklerinizin ve lisanlarınızın farklılığı. Her yani lisan ve onun ayetlerinden. Halkus halk semavati vel ardi gökleri verin yaratılması el <laughs> elsinetikum ve elvanikum dillerinizin ve renklerinizin farklılığı onun ayetlerindendir diyor. Her lisanın ister iki kişi tarafından konuşuluyor olsun ister milyonlarca yüz milyonlarca insan tarafından konuşuluyor olsun. Her lisanın sahibi, yaratıcısı, haliki, Allah'tır Celle Şanu. Bir lisanın konuşmayı engellemek Allah'ın Celle Şanuhu ayetini engellemek demektir. Küfrü şedîddir. İnsanlara lisanlarını veren Allah'tır Celle Şanuhu. İnsanları farklı kılan bu özelliklerini onlara veren Şimdi hocam gene söyleyecek. Huzurat suresi. Bomba gibi anlatıyor Rabbimiz. Sizi ey insanlar, ey insanlar hitabıyla başlayıp insanlara temel meseleleri anlatan ayeti kelimeler dizisinin nüzul tertibine göre en sonuncusu budur. En son söylediği budur. Ey insanlar diye başladı. Ey insan Sizi bir erkekten ve bir kadından yarattık. Sonra sizleri şubeler ve kabileler kıldık. Yani aranızda farklı özellikler, tıpkı renkleriniz ve lisanlarınız gibi farklı özelliklerle dolu insan toplulukları haline getirdik. Neden? Neden yaptın Rabbim bunu? Yapaydın hepimizi tek tip. Hepimiz Ali Rıza Hocam'a benzeseydik. Cevap birbirinizi tanıyıp bilesiniz bu büyük mucizenin şahitleri olasınız İmanınız artsın bu çeşitlilik ve bu yönlü çok yönlülük ve bu renklilik sizleri Allah'a imanınızı güçlendirsin hayran kalın bunun için böyle yaptım ayet-i kerime'nin devamı hocam yanlış hatırlıyorsam ne olur beni düzeltin Devam. aranızda üstünlük kerim olan ancak takva ile edilir. Değil mi? İnne ekramekum indallahi etkakum. Allah katında alimun habir. <laughs> evet. Allah katında şimdi Allah'ın Celle Şanuhu insanlara bahşettiği bu güzellik karşısında şükretmek, hamd etmek varken bir kavmin kendini diğer bir kavimden üstün görmesi, Hucurat suresindeki bu ayeti kerimeye isyandır, küfürdür. Hiçbir kavim kendini bir kavimden üstün göremez. Takvanın ise neticesini huzur u ilahide hep beraber göreceğiz, burada değil. Biz burada takva ortaya koyma cihadı içinde oluruz, gayreti içinde oluruz. Çünkü şerefli müminlerin yüzyıllardır yaşadığı, bin küsur yıldır yaşadığı bu topraklara, kavmiyetçilik belasını, kavmiyetçilik illetini getirip sokmuşsa, Allah'ın ayetlerine isyan etmiştir. Küfrü şediddir. Lanet olsun. Bu kan bu yüzden akıyor. Kavmiyetçilik yüzünden akıyor. Başka hiçbir şeyden değil. Ben kavmimi kendim seçmedim. Hiç kimse kendi kavmini kendi seçmedi. Hiç kimse kendi lisanını kendi seçmedi. Hiç kimse kendi rengini kendi seçmedi. Ne anamı babamı seçtim ne doğduğum zamanı ne doğduğum yeri. Ama imanımı seçtim elhamdülillah. İnsan seçmediği şeyle ne yargılanır ne de övülür. İnsan iradesiyle kendini ortaya koyar. Biz hayvan değiliz, insanız biz. İrademizden sorumluyuz. Verdiğimiz kararlardan sorumluyuz. Mü'min olma kararını vermişse bir insan, geri kalan ona Allah'ın Celle Şan'ı bahşettiği yapı için hamdü senada bulunur, hayranlığı artar. Kardeşiz. Aynı ananın babanın doğurduğu çocuklar kadar kardeşiz. Aynı soydan, aynı adanın babadan doğan insanlar, eğer biri mü'min, biri kafirse aralarında bir sağlıklı ilişki olamaz. Hiç birbirini tanımayan, farklı soylardan gelen, Aynı lisanın en ufak ortak bir hecesini dahi konuşamayan insanlar, müminlerse, onlar kardeştir. Aynı ananın doğurduğu çocuklar gibidir. Biz ümmetiz ümmet. Ümmet ne demek ümmet? Ana demek ana. um, um var kökünde. Ananın doğurduğu aynı anadan doğan çocuklar gibiyiz hepimiz. Hiçbir farkımız yok aramızda. Zerre kadar. Bu farklılıkları koyan zulmün en adik alasını işlemiştir. Bu kan bu yüzden atmaktadır. Benim ana dilim Almanca. Ben önce Almanca öğrendim. Türkçeyi sonra öğrendim. Türkçemde bir bozukluk var mı? Bir enayilik var mı? Türkçeyi benim kadar can siparane savunan kaç kişi var şu memleketteki 70 küsur milyon insanın içinde? Benim ana dilim Almanca. Çocuklarımla Almanca konuştum. Onlara ana dilimi öğrettim. Torunlarıma elhamdülillah ana dilimi öğretiyorum. Çocuklarımla Almanca konuştuğum için işitmediğim söz kalmadı. Etmedikleri lafı bırakmadılar. Hiç dinlemedim, ana dilimi öğretmeye devam ettim. Çünkü o ana dil Allah'ın Celle Şan'ı bana verdiği bir ayettir. Bu ayeti kerimeye hürmetim vardır. Şimdi, buraya gelmeden önce, sembolik olarak bu memleketteki bu zulme, bu vahşete bir direniş olarak, Vaktim el vermediği için kursa gidemiyorum. Ya başka vaktim el vermiyor. Ama Kürtçe öğrenmeye karar verdim. Kürtçe ders kitapları aldım. Evde başladım Kürtçe öğrenmeye. Vallahi Kürtçe konuşacağım. Billahi Kürtçe konuşacağım. Kürt olmadığım halde. Allah'ın lisanına, Allah'ın ayetine olan hürmetimden dolayı ve bu zulme bir baş kaldırı, bu zulme karşı bir tavır koyma metodu olarak böyle yapacağım size de tavsiye ediyorum efendim